Merhaba arkadaşlar, ben Zeynep Nur Kahraman. Şu anda sizlerin de deneyimin adı sindirim sistemi. O sindirim sistemindeki organların nasıl çalıştığını göstereceğim. Deneyimize başlayalım. Gerekli malzemelerimiz karbonhidrat, muzumuz, balon, tül çorap, sirke, bıçak. İlk önce sindirim sistemindeki ağzımızın nasıl yemekleri çiğnediğini göstereceğim. Muzu çok az küçük bir parçalarla kesiyoruz. Böyle minik parçalara ayırıyor. Böyle minik parçalara ayırıyor. Şimdi balonun içine katıyoruz. Dikkatlice sokmamız lazım bunları. Çok zor giriyor. Ben ne olur ne olmaz diye altına tabak aldım. Muzları içine koyuyorum. Şöyle iyice sokalım. Çok zor sokuluyor gerçekten de. Bu kadar muz yeterli. Biraz daha katalım. Tamam. Şimdi midedeki burasıyı ben nefes borusu olarak saydım. Burası mide içi. Şimdi midedeki asitleri iyice böyle şey yapıyoruz. Midedeki gevşeme, kasılma hareketlerini gösteriyorum şu anda. Gördüğünüz gibi. Gayet de böyle çok bulamaç gibi oluyor. Gerçekten de midedeki gibi oluyor. Bunu kenara koyalım. Şimdi bir tabak lazım. Alıyorum. Sirkeyle karbonhidratımızı karıştırıyoruz. Bunu karıştırarak mide asidi yapıyoruz. Çok az. Allah, biraz daha katsak hiçbir şey olmaz.
Kaşığımızla karıştıralım. Böyle bir şey oluyor. Şimdi onu dikkatlice kaşık kaşık bunun içine döküyoruz. Oynuyoruz biraz. Dikkatli olun, ağzından her an taşabiliyor. Çok bastırmadan oynuyor o yüzden. Mide asiti şu anda. Evet. Aşırı kötü oldu. Şimdi şuradan peçete alayım ben bir. Şuradan ben peçete aldım. Şimdi tül çorbamızın içine boşaltıyoruz bunu. Şu anda bağırsaklardan geçişini gösterdim. Evet. Şimdi emilimi gösteriyorum. Bakın nasıl emiyor hemen peçete. Yetmiyor. İkinciyi de alıyorum. Şimdi artık vücudumuzdan çıkıyor. Çok zor çıkıyor. Şu anda kendimden soğudum onu yaptığımdan dolayı. Bakın. Muzumuz. Arkadaşlar, deneyimi dinlediğiniz için çok teşekkürler. Sizinle birlikte deneyimizi yaptık. Sindirim organlarının nasıl çalıştığını gösterdik. Deneyimiz burada bitmiştir. Görüşürüz.